Ankara Konuşuyor'dan mutlu günler sevgili seyirciler. Yeni bir günde yine sizlerle birlikteyiz. KONTV ekranlarından Ankara'dan canlı yayınla karşınıza geliyoruz. Yine bugün Ankara stüdyomuzda değerli bir konuğumuz var. Cumhur İttifakı AK Parti Mamak Belediye Başkan Adayı Sayın Murat Köse bizlerle birlikte. Sayın Başkan, öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk diyorum. Ben de KONTV izleyicilerimi saygılarımla selamlıyorum.
Çok teşekkür ederiz. Ankara'nın önemli ilçelerinden bir tanesi Mamak ilçesini konuşacağız bugün. 31 Mart yerel seçimleri öncesinde Mamak'ta Cumhur İttifakı adayı Murat Köse sahada ne gibi çalışmalar yapıyor? Murat Köse'nin Mamak Belediye Başkan adayının projeleri neler? Bugün Ankara Konuşuyor da gündeme getireceğimiz, konuşacağımız konular arasında. Öncelikle tabii Murat Köse Mamak doğumlu, Mamaklı bir siyasetçi, mühendis. Kısaca sizi tanıyabilir miyiz? Murat Köse kimdir? En azından izleyicilerimize tanıyanlar tanıyor ama bir kez de KONTV ekranlarından aktarmış olalım efendim.
Eyvallah. 1968 Mamak doğumluyum. Aslen Şerefi Koçhisarlıyım. Mamak'ta doğduğum, büyüdüğüm yerde halen yaşıyorum. O yüzden bizim bir sloganımız var. Dünüm, bugünüm, yarınım Mamak diye. Abidin Paşa İlkokulu, 29 Ekim Abidin Paşa Meslek mezunuyum. Daha sonra Hacettepe Üniversitesi Fizik Mühendisliğini bitirdim. Konya Selçuk Üniversitesi'nde siyaset bilimi alanında yüksek lisans yaptım. Başkanlık sistemi üzerine çalıştım. Şu anda da Ankara Yıldırım Beyazıt Üniversitesi'nde sosyolojide kentsel dönüşüm üzerine, tam da bizim belediyecilikle çok önemli bir alan, kentsel dönüşüm üzerine doktora çalışmalarını yapıyorum. Tez aşamasındayım, hemen hemen bitireceğiz inşallah Allah nasip ederse. AK Parti ile beraber siyasete başladım. Bulunduğum mahallede mahalle komisyon üyesi olarak başladım. Bu yüzden ben diyorum çekirdekten siyasetçiyim diye.
Evet.
Çünkü en tabandan başladım. Mamak Teşkilatı'nda, daha sonra Çankaya Teşkilatı'nda görev aldım. Daha sonra il teşkilatında, AK Parti Ankara İl Teşkilatı'nda yönetimde görev aldım. 2009'da ben yine Mamak'tan belediye başkan aday adayıydım.
Evet.
Tabii o zaman Mesut Başkanımıza nasip oldu. Güzel hizmetler yaptı, sağ olsun, Allah razı olsun. O dönemde genel merkezimiz bize Altındağ'dan ve Büyükşehir'den meclis üyesi görevi verdi. Ben televizyonumuzun bulunduğu bölgede, Altındağ bölgesinde 5 yıl meclis üyeliği yaptım Büyükşehir'le beraber.
Evet.
Devam eden süreçte ilde tekrar il başkan yardımcılığı yaptım. 2015 yılında milletvekili seçimlerinde 1. bölgeden 13. sıradan milletvekili adayıydım. Bizim sıramız biraz ileriydi, nasip olmadı. Şu anda da Cumhur İttifakı'nın Mamak'ta belediye başkanı adayı olarak çalışıyoruz. Rabbim mahcup etmez inşallah.
Evet.
Güzel Mamak'ımıza güzel hizmetler nasip eder inşallah.
Mamak daha güzel olacak diyorsunuz özellikle sloganınız o anlamda.
Evet, sloganımız da bu. Mamak daha güzel. Şöyle tabii, ben Mamak'ta doğmaktan, büyümekten, halen orada yaşamaktan mutluyum. Ve Mesut Başkanımız, önceki dönem Gazi Başkanımız çok güzel eserler bıraktı. O yüzden güzel Mamak diyorum. Başladığımız nokta güzel Mamak.
Evet.
Ama bir taraftan siyaset iddia işi. Dolayısıyla diyorum ki yapacağımız projelerle, yapacağımız çalışmalarla Mamak diyorum daha güzel olacak inşallah. Sloganımız bu. Mamak daha güzel olacak.
Ben de bir Mamaklı olarak yaklaşık 40 yıldır, 40 yılın üzerinde Mamak'ta yaşayan bir insan olarak Mamak çok şeyi hak ediyor.
Ne güzel.
Ya dediğiniz gibi güzel Mamak. Onu hak eden ilçelerden bir tanesi. Merkeze en yakın ilçe ama coğrafi konumu itibariyle birçok eksiklikler var. Hizmet çok kolay değil Mamak ilçesinde. Onu da çok iyi biliyorum. Geçmiş dönemdeki belediye başkanlarının da karşı karşıya kaldığı zorlukları biliyoruz ama sizin projelerinizi konuşacağız özellikle Mamak için hayata geçireceğiniz projeleri.
Evet. Evet.
Ama adaylık sürecinden biraz başlayalım. Mamak'ı iyi tanıyorsunuz. Mamak ilçesini.
Evet.
Aday olduktan sonra çalışmalara hızlı bir şekilde başladınız herhalde. Ekibinizle beraber, tecrübeli bir ekiple.
Evet.
Adaylık sürecinden biraz bahseder misiniz duyduktan sonra?
Evet. Aslında adaylıktan önceki süreçten azıcık girerek başlayayım.
Lütfen.
Ben 10 yıl önce de bu bölgemizde aday adayıydım. Dolayısıyla o tarihten itibaren aslında bölgeye biraz belediyecilik açısından daha ayrıntılı bakıyorum. Ama esas bir yıldır ben sahalardayım. Aday adaylığımla ilgili yaptığım çalışmalar bir yıl oldu aşağı yukarı. Adaylıkla ilgili olduğumuz süreç 2,5 aylık süreç. Yani ben bir yıldır 2,5 aylık sürecin neredeyse 4 katı kadar bir çalışma yaptım. Dolayısıyla gittiğimiz her yerde daha önceki çalışmalarda temas ettiğimiz insanlarımızla, hemşehrilerimizle karşılaşıyoruz. Bu bizim için çok büyük bir mutluluk. Bir de tabii Mamak'ı ben sokak sokak, mahalle mahalle bilirim. Ben işte Ankaralıyım, Şeref Koçhisarlıyım. Mamak'ta Ankaralılar birinci sıradadır. Evet. Ama devam eden şeyde Çorumlular vardır, Yozgatlılar, Kırşehirliler, Kayseriler vardır Mamak'ta. Çankırılar vardır. Tabii hepsi bizim, hepsine ben hemşerimiz diyorum. 81 vilayetten insanımız var. Onlarla sohbet ediyoruz. 2,5 aylık süreçte tabii aday olarak çalışmak daha farklı. Yani daha önceden bir aday oldu gel diyorlardı. Şimdi aday olduk geldik. Gerçekten de çok güzel çalışmalar yapıyoruz. İnsanlarımızın ziyaret ediyoruz. Ev ziyaretleri yapıyoruz. Esnaf ziyaretleri yapıyoruz. Toplu bizi davet ediyorlar, bir araya geliyorlar. Bize gelin anlatın diyorlar. Projelerimizi anlatıyoruz. Tabii Mamak aslında söylediğiniz şeyler var tabii. Mamak 40 tane ilin Ankara'ya giriş kapısı. Dolayısıyla Ankara'ya gelir gelmez oraya konaklamış hemşerilerimiz. Yoğun bir şekilde önceden gecekonduların olduğu bölge. Ama son zamanlarda kentsel yenileme projeleriyle gecekondular modern konutlara dönüştü. Ve süreç devam ediyor aslında. Sahada gördüğümüz şey tabii şu, hemşehrilerimizin, Mamaklarımızın çok sevgi dolu karşıladıklarını görüyoruz. Samimiyetle bizi kucakladıklarını görüyoruz. Bu bizim hoşumuza gidiyor.
Bu bonus derler. Sokağa giriyoruz, bonus gibi topluyoruz. Öyle gözüküyor elhamdülillah. Her gün daha iyi oluyor. Hemşehrilerimize tanışmak, muhabbet etmek bizi de çok mutlu ediyor. Onların dertlerini dinliyoruz. Bizim derdimiz var memlekete dair. Bizim siyasetimiz hizmet siyaseti. İnsanların dertlerini dinlemek, ihtiyaçlarını, taleplerini dinlemek bizim de hoşumuza gidiyor.
Evet.
Tabii Mamak'ta yaşadığımız için pek çok şey biliyoruz biz. Yani ben söylerim işte Samsun asfaltını biliyorum, kömürü biliyorum, eski Kayaş eski yolu biliyorum, öyle anlatırım ben. Cezaevini biliyoruz. Bizim Çeşme durağını biliyoruz. Yani Mamak'ın her tarafını biliyoruz.
İşte Mamak Çöplüğü özellikle NATO yolu tarafı vesaire şu an çok bambaşka bir hale gelmiş bir bölge.
Ama evet, evet, çok da, evet.
Şunu sormak istiyorum Sayın Başkan, sahada geziyorsunuz, vatandaşla hemhal oluyorsunuz, göz göze geliyorsunuz, ellerini tutuyorsunuz, tokalaşıyorsunuz. En çok Mamaklıları ben de çok iyi bildiğim için çok mütevazi insanlardır. Anadolu insanının bir araya gelmiş olduğu bir ilçeden bahsediyoruz aslında.
Gerçekten de öyledir. Evet. Evet.
Dediniz ya Anadolu'dan giriş kapısı ve dolayısıyla oradan insanlar o bölgeye yerleşmişler.
Öyledir, evet.
Çorumlu, Yozgatlı, Kırşehirli, Ankaralı hemhal olmuşlar, komşu olmuşlar. Neredeyse akrabalık ilişkisi var. Dolayısıyla karşı karşıya geldiğiniz vatandaşlar, Mamaklılar sizden ne istiyorlar? Ne gibi talepleri ortaya çıkıyor? Onlar çünkü çok mütevaziler. Onlar devasa 5 yıldız oteller, havuzlar vesaire plazalar istemezler. Yani genelde talepleri daha mütevazi, insana dokunan taleplerdir. Doğru mu Sayın Başkan? Siz nasıl karşıladınız?
Tam da doğru bir noktaya temas ettiniz. Öyle. Yani şöyle yürüyüş alanlar istiyorlar, park alanlar istiyorlar. Çocuklar için spor yapacakları alanlar istiyorlar. İşte çeşitli aktivitelerin yapıldığı, gençlerin vakit geçirecekleri yerler istiyorlar.
Evet, sosyal donatılan.
Hanımların mesela ev ekonomisine katkı istiyorlar. Bizim yaşlılarımız var, öyle diyoruz. Ben en gençlerim diyor, gençlerimiz diyorum onlara. 75-80 yaşından sonraki büyüklerimiz. Onlar diyor sokakta vakit geçirecek, zamanımızı değerlendirecek yerler bekliyoruz diyorlar. Tabii bunların hepsi ihtiyaç. Tabii altyapı sorunları var, eksiklerimiz var. Onlarla ilgili talepler oluyor. Biz tabii programımızı hazırlarken, projelerimizi hazırlarken hep insanımızın istekleri ve ihtiyaçları üzerine planladık. Aslında bu bizim için çok önemli ve onların ihtiyaçlarını karşılamak hizmet belediyeciliği, gönül belediyeciliği tam da böyle bir şey.
Evet.
Tabii Mamak aslında 84 yılında Çankaya Belediyesi'ne ayrılarak belediye hizmetlerine başlayan, kendi başına bağımsız olarak belediye olarak devam eden bir ilçemiz.
İlçe olmuş, evet.
O yıllardan bu yıllara Mamak çok değişti. Bu değişikliğe bağlı olarak şimdi binalar değişiyor da insanlar bu binalarda yaşarken o müstakil evlerdeki ilişkileri arıyorlar. Ben sosyolojide tam da alanım bu aslında. Kentsel dönüşüm alanında çalışıyorum ben. Şöyle müstakil evlerden, gecekondudan yüksek binalara çıktığında insanlarımız eski sokaktaki ilişkileri arıyor, mahalle kültürünü arıyor, o sıcak ilişkileri arıyor. Ama yüksek binalara çıkınca binada insan küçülüyor. Bina büyük, insan küçük. Dolayısıyla burada insan eziliyor ve bireyselleşiyor.
Ve alışamıyorlar, alışamadılar da hala.
Ve alışamıyorlar. Aslında bu araştırma alanlarımızdan bir tanesi bu.
Ve şöyle sosyal donatı alanlarıyla, ortak kullanılan alanlarla biz insanların tekrar toplumsallaşmasını, tekrar yardımlaşmasını önemsiyoruz. Şöyle şeyler yaşıyoruz mesela 10 katlı 15 katlı binanın 5. katında 6. katında teyzelerimiz, ablalarımız koridora çıkmışlar, tüpü yakmışlar, saçta ekmek yapıyorlar.
Yapıyorlar.
Yani tabii eskiden tandırda yapılıyordu, ocaklıkta yapılıyordu bunlar. Yüksek binalarda bunlar yok. Biz de işte tam buna temas ediyoruz. Özellikle yeniden inşa edeceğimiz yerlerde insanlarımızın mutluluğunu esas almak istiyoruz. Onların ortak alanlarda beraber yaşayacağı alanlar olsun istiyoruz. Mesela 8 katlı binanın, örnek veriyorum 4. katını bir bahçe katı yapsak, orada oturacak alan tanımlasak, bu iyi olmaz mı mesela? Ya da bahçede bir ortak alan oluştursak. Ya insanların mesela cenazesi oluyor, taziye yapacak yer yok.
Evet.
İşte kınası yapacak o evler yetmiyor. Kına yapacak yer yok. Biz mahalle konaklarımızla, kültür merkezlerimizle bu ihtiyaçları karşılayacağız. Ya da spor yapmak istiyor gençlerimiz mesela. Bizim bir hedefimiz var. Hemen burada söylemek isterim. Ortaokulu bitiren bütün çocuklarımızın yüzme öğrenmesini istiyoruz. Evet, böyle bir çıta koyduk kendimize. Tabii yüzme havuzları yapacağız dolayısıyla. Mamamızın, güzel mamamızın her tarafına yüzme havuzları yapacağız.
İhtiyaç evet.
Sadece yüzme havuzları değil aslında. Yüzme havuzlarıyla beraber spor salonları yapacağız. Hamamın saunası olacak aynı zamanda. Uygun alanlarda kütüphanesi olacak. Ben diyorum ki çocuklarımız aslında fışkırarak, sürgün vererek büyüyen fidan gibidir. Büyükler genellikle onları durduruyor. Dur diyor, kıpırdama, oynama. 15 yaşına geldiğinde bir çocuk yüzlerce defa dur demiştir annesi babası. Eline bir kalemi alıp duvara resim yapmaya çalıştığında hemen kalemi alırız elinden, kirletme.
Evet.
Halbuki çocuğun içinde bir yetenek var. Onlar da Allah vergisi o kadar çok güzel yetenekler var ki. Ben izleyicilerimize söylemek isterim. Çocuklarımızın önünü açalım. Çocuklarımızın en az bir sanat dalında, bir spor dalında öne çıkmalarını sağlayalım. Lisanslı bir spor yapsın, en az bir spor alanında uğraşsın. Ya da işte bir enstrüman çalsın. Bir sanatsal faaliyetini gerçekleştirsin. Biz bunlarla ilgili olarak okul öncesi kreşlerimizde bunları sağlayacağız inşallah. Okullarla beraber ortak çalışma yapıyoruz. Yapacağız, planlıyoruz. Okul sonrasında etüt merkezlerimiz olacak. Ben diyorum ki içimizden niye Neşet Ertaşlar çıkmasın, Aşık Veysel'ler çıkmasın, Fazıl Saylar çıkmasın, Aziz Sancarlar çıkmasın, bilim adamları çıkmasın. Yani çıkabilir, bunlar var zaten.
Evet. Evet.
Biz bunların devamını yapmamız lazım. Yani çocuklarımızda evet,
Zor koşullarda mücadele ederek çıkan insanlar var.
evet var.
Ama işte o zor koşulları kolaylaştırmak mühim olan.
Biz bunu biraz önünü açmamız lazım.
Evet.
Ben tabii başlangıçta söylerken eksik bıraktığım bir konu var. Ben üniversiteyi bitirdikten sonra eğitim alanında faaliyet gösterdim. 25 yıldır eğitim sektöründeyim. Dolayısıyla ben eğitim bizim işimiz. Formasyon aldık.
Evet.
Çocuk pedagoji üzerine çalışmalarımızı yaptık. Dolayısıyla bu yaptığımız çalışmalarla ben bir hedef koyuyorum. Diyorum ki Mamak Eğitimde Mamak bir numara olacak diyorum inşallah.
Evet.
Dolayısıyla gençlerimizle, çocuklarımızla ilgileniyoruz. Sokaktan gelen talepler de bu. Tabii yeşil alan talepleri çok fazla. Hemen eğer uygun görürseniz onlardan bahsedeyim ben.
Özellikle girdiğiniz konu çok önemli. Hep mega projelerden vesaire bahsedilir ama en büyük proje bu proje olsa gerek. İşte Mamak'ın mega projesi diyebileceğimiz bir şey. Çocuklar ve gençlere yönelik hayata geçireceğiniz projeler önemseniyor.
Evet.
Çünkü baktığımız zaman parklarda, bahçelerde çocuklarımızı, gençlerimizi kurtarmak için bir şeyler yapmak lazım. Büyük sorunlarla karşı karşıyayız.
Tabii tabii. Çok, çok önemli bu.
Bağımlılıktan tutun da ve buna benzer birçok problemle. Özellikle kırsal kesimin yoğun olduğu bir bölge Mamak ilçesi. Orada gençlerimizi kurtarmanın formülünü elbette ki yetkili kurum kuruluşlar yapacak ama belediyelere de büyük görevler düşüyor.
Eğitimle yapmamız lazım. Evet. Yani şöyle aslında belediyecilik insanlarımızın ihtiyacı ne varsa bunu görmektir. Bizim bir sloganımız varsa biz diyoruz ki bizde mazeret yok.
Evet.
İnsanımız bize ne talep ediyorsa sadece ilçe belediyemiz için değil, büyükşehir belediyemiz için bakanlıklarla ilgili mesela okul talepleri oluyor. Diyor ki mahallemizde lise yok mesela. Biz hemen Milli Eğitim Bakanı'yla şu andan itibaren temasa geçiyoruz. Diyoruz ki burada bir çalışma yapabilir miyiz? Sağlıkla ilgili mesela insanlarımız sağlık ocağı talep oluyor. Hemen iletişime geçiyoruz. Gençlerimiz dedik de çok önemli bir konuyu ben değinmek isterim.
Evet. Lütfen.
Şimdi ben fizik mühendisiyim. Lisansım fizik mühendisliği. Dolayısıyla çağımıza baktığımızda bilgi ve teknoloji çağı. Bir taraftan da uzay çağı. Robotlar, artık önümüzdeki yıllarda robotlar göreceğiz. Sokaklarda hizmet eden, iş yapan ya da güvenlikle ilgili çalışan robotlar göreceğiz. Dolayısıyla ben diyorum ki çocuklarımıza programlama öğretelim.
Yapay zeka. Çok önemli bir konu.
Yapay zeka öğretelim. Evet.
Evet.
Yapay zeka, sanal gerçeklik, kodlama.
Kodlama.
Yani şöyle, anaokuldaki, okul öncesindeki çocuğumuz tuşa 1'e bastığında, örnek veriyorum, basitleştirmek için söylüyorum.
Evet, evet.
Robot bir adım öne atacak. 2'ye bastığında bir adım geriye atacak. Çocuk tuşa basarak ve bunun programını tuşlayarak, yazarak bir robotu hareket ettirmeyi öğrenecek. Tam da kodlama bu işte.
Evet.
Dolayısıyla buradan açacağız konuyu. Çocuklarımıza, gençlerimize özellikle programlama konusunda özel destekler vermek istiyoruz. Mesela bilgisayar laboratuvarları açacağız. Sanal gerçeklik odaları açacağız. Gözlük takıyoruz yani. Yani çocuklarımızı 20 sene, 30 senenin zamanını hazırlamamız gerekiyor. Yani eğitimde bir numara derken bunları da özellikle söylemek isterim ben.
Doğru. Çok önemli. Bu tip projelerle yeni nesli belki de oluşturmanın altyapısını hazırlamış olacaksınız.
Evet.
Efendim, Mamak sorunları hali hazırda var olan bir ilçe. Dolayısıyla sizin de tespitleriniz vardır. Sosyal projelere, çevre projelerine geçeceğiz. Ama öncelikli olarak işte Mamak'ta ihtiyaç nedir? Genelde Mamaklardan gelen talep gündemde olduğu için onu özellikle çok geliyordur size soru. Yüzlerce defa cevap vermişsinizdir. Bir kez de buradan cevap verelim. Bir hastane meselesi.
Eyvallah.
<laughs> Yani ihalesi iptal oluyor, tekrar başlıyor, tekrar iptal oluyor, yeniden iptal oldu.
Evet.
Eninde sonunda yapılacak. Hastane binası tamamlandı. Küçük ayrıntıları kaldı, fizibilitesi kaldı, yönetim vesaire hazırlıklar yapılacak, açılacak.
Ama bu ne zaman olacak Sayın Başkan? Hastane meselesini bir de burada en azından anlatmış olalım.
Ne güzel, siz zaten söylediniz aslında evet. Önceki aşamalarla ilgili. Biz Sağlık Bakanı'yla görüştük, bakanlığıyla görüştük. Tabii şurada küçük bir şey söylemek isterim. Bizim için çok önemli. Biz seçim çalışmalarımızı yaparken Milliyetçi Hareket Partili kardeşlerimizle, ülkücü kardeşlerimizle beraber çalışıyoruz. Bu bizim için çok büyük bir mutluluk. Aslında bu Anadolu'nun buna ihtiyacı vardı. Türkiye'mizin buna ihtiyacı vardı. Elhamdülillah şu anda beraber çalışıyoruz. Daha güçlüyüz. Bir taraftan bizim bir sloganımız var. Biz diyoruz ki güçlü olsun, güçlü olsun.
Evet.
İlçemizle, büyükşehirimizle, hükümetimizle beraber. Ve biz adaylık sürecinde dahi biz bunları değerlendiriyoruz. Mesela Özhaseki Başkanımız şöyle o kadar destek veriyor ki bu konulara. Bakanlığı aradı. Biz de iletişim kurduk bakanlığımızla. Ve bu konuyu şimdiden hızlandırmaya başladık. Yazın sonunda Allah nasip ederse 200 yataklı devlet hastanemizi, Kayaş'taki hastanemizi inşallah hizmete sunacağız.
Evet.
Bir de bugün özellikle söylemek isterim. Bilkent'teki şehir hastanelerimizin açılışını yapacak Sayın Cumhurbaşkanımız. Yani biz sağlıkta yani 15-20 sene öncesiyle kıyaslanamayacak bir noktadayız.
Evet.
Şehir hastanelerimiz var devasa ve Ankara, Türkiye sağlık turizminin merkezi oldu. Avrupa'dan, Rusya'dan insanlar geliyor. Sağlıkla ilgili Amerika'dan insanlar uçağa biniyor geliyor. Burada bir sağlıkla ilgili ihtiyacını gideriyor. Mamak da bu anlamda çok önemli. Yani sağlık açısından biz çok önemsiyoruz sağlık ocaklarımızı. Hastane konusunda da Allah nasip ederse yazın sonunda açılacak inşallah.
Evet. Yani genel siyasette tabii belediyelerde işte hastaneler, ulaşım konusu, büyükşehir ya da bakanlıkların ilgi alanında olan yerler.
Şimdiden bunu söyleyebiliriz. Tabii.
Mesela bir hızlı tren yine Kayaş'tan geçen, ulaşım konusunda çok ciddi bir rahatlama.
Tabii ki. Evet.
Orada Kayaş istasyonu var çünkü ciddi bir rahatlama sağlıyor. Kayaş'a değer, Mamak ilçesine değer katıyor. Bununla alakalı yine bir çevre konusunda hayata geçireceğiniz projeler. Mamak'ı Mamak yapacak çok ayrıcalıklı bir proje var ki biliyorum ben. Vadi bu Mamak'ı çok farklı bir yere taşıyacak. Belki çok fazla göz önünde olmayan bir bölgeden bahsediyoruz. Bir millet bahçesi aynı zamanda.
Evet.
Çevre ve yeşil alanlarla alakalı neler söylemek istersiniz?
Evet.
Mesire alanları aynı zamanda.
Çok önemli bir konuya temas ettiniz aslında. Biz şehirleri inşa ediyoruz, binalar yapıyoruz ama hani biraz önce de söyledim aslında insanın mutluluğunu esas almamız lazım.
Evet.
O binaları yaparken, mekanları inşa ederken bir süre sonra mekanlar insanı inşa ediyor. Öylesine hazırlamalıyız ki doğayla, çevreyle iç içe olmalı. İnşamızı böyle yapmalıyız. Bizim Üreğil Millet Bahçemizin açılışını bir ay önce, yaklaşık bir ay önce Sayın Cumhurbaşkanımız geldi, açılışını yaptı.
Evet.
Mesut Başkanımızdan Allah razı olsun. Bir ilçe belediyesinin bütçesinin çok üstünde bir hazırlıkla bu Millet Bahçemizin açılışını hazırladı. Ve Ankara'da ilk Millet Bahçesi Mamak'tadır.
Evet. Diğerleri hazırlık aşamasında yapılıyor.
Hazırlanıyor tabii onlar inşallah.
Evet.
Biz bunun devamını yapacağız. Yaklaşık 1,5 milyon metrekarelik bir alandan bahsediyoruz. Pek çok spor aktivitesinin yapıldığı bir alan burası. Yani biz çok önemsiyoruz gerçekten. İki tane vadimiz var. Başlangıçta, girişte göletlerimiz var. İki vadiyle beraber Elma Dağı'na doğru eteklerle, Elma Dağı'nın eteklerine doğru devam ediyor.
Evet. Eski Kuru Baraj olarak adlandırılan bölgeden bahsediyoruz. Onun devamı Elmadağ'a doğru çıkan bir bölge.
Evet. Tabii güzel Mamak'ımızı ben şöyle tarif ediyorum. Her tarafı ayrı bir hazine, her tarafı ayrı bir saklı bahçe. Tam bu konuyu açıklamışken hemen söylemek isterim ben. Bizim o kadar güzel vadilerimiz var ki, o kadar güzel tertemiz suyumuz, o kadar güzel yeşil alanlarımız var ki biz bunları açığa çıkartacağız. Eğitimde dedim de Mamak turizmde de bir numara olacak. Hemen bir...
Ben çok şaşırdım. Bunu duyduğum zaman çok şaşırdım Sayın Başkan.
Evet.
Yani Mamak Turizm Bölgesi dediğiniz zaman Mamak'ta dedim tarih yok. Çok fazla bildiğim tarih yok ve turizme yönelik ne yapılabilir?
Ne olabilir ki dediniz değil mi?
Sonradan aklıma geldi Sayın Başkanım.
Ya evet.
Bir Kıbrıs Köyü kanyonu mesela.
Ya onu hemen söyleyeyim ben size.
Yani çok insan bilmez orayı.
Ya işte bunu anlatmamız lazım gerçekten.
Evet.
Ankara'mızın her tarafı güzel, Mamak'ımız da güzel. Roma döneminden Roma hamamı vardır Ulus'ta. Evet. Hemen şu yakınımızda. 2000 yıl öncesinden Roma hamamının suyu Mamak'tan geliyor. İşte burası Hamamönü, Karacabey Hamamı. Selçuklularda 1300 yıllarda buranın suyu da 20-30 sene öncesine kadar Mamak'tan geliyordu. Bizim Mamak'ımızda Hatip çayımız var. 13 tane dereyle besleniyor.
Evet.
Biz bunların hepsinin ıslahını yapacağız. O derelere ayrı ayrı projelerimiz var. Bahsettiğiniz siz ne diyorsunuz?
Yani üstünü kapatmayacaksınız yani.
Tam tersine biz oraların her birini insanlarımızın gidip kenarında oturduğu, eğlendiği, dinlendiği alanlar oluşturacağız. Bahsettiğiniz yer kanyon ve milyonlarca yılda oluşan bir şey. 200 milyon yıl olduğunu söyleniyor. Yani araştırmacılar bunu söylüyor. 200 milyon.
İnsanlar Karadeniz'e gidiyorlar çok uzaklara.
Evet, evet.
Orayı bilmiyorlar aslında başkanım.
Bilmiyorlar. Bu kanyonumuz çok değerli. Evet. Ankara'da tek çok özel bir yer. Burada yürüyüş parkurları yapacağız. Spor aktiviteleri yapacağız. Kamp alanları oluşturacağız orada. Bir de projelerimizde açıkladık ama orada bir iş ilave daha yapmak isteriz. Bir balıkçılık tesisimiz olacak orada. Yani Ankara'mızda şurada hemen 20 dakikada ulaşabilecek bir yer ve bir yani saklı bir bahçe burası. Gerçekten çok güzel. Kusunlar köyümüzün, Kusunlar mahallemizin devamındaki vadi ve Kıbrıs köyümüzün, Kıbrıs kanyonu hemen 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 Kıbrıs'ın arkasında, Kıbrıs köyümüzün arkasında.
Evet.
Tabii yetmez. Başka şeylerimiz de var. Eğer zamanımız varsa bunlardan biraz bahsetmek isterim ama buyurun.
Evet. Geçeceğiz. Kısa bir reklam arası vereceğiz.
Öyle mi? Tamam.
Reklamlardan sonra özellikle diğer projelere değineceğiz ama bu şey çok önemli.
Ekolojik köyden bahsetmem lazım muhakkak.
Çevre ve millet bahçeleri ve kanyon meselesi, turizme kazandırılması Mamak için çok artı bir değer kazanacak.
Evet.
Bölge ilçelerle alakalı, daha doğrusu beldelerle alakalı, mahallelerle alakalı da çalışmalarınız olacak. Yine çevre ve yeşillik anlamında, ağaçlandırma anlamında.
Evet.
Gökçeyurt'tu, Kızılcaköy'dü vesaire yine yani Mamak'a bağlı olan önemli beldeler var.
Bizim her mahallemize, her bölgemize özel projelerimiz var. Yani mesela bizim Gökçeyurt'ta bir ekolojik köy yapıyoruz.
Tamam.
Bir vadi, gözümüzün alabildiğine meyve bahçeleriyle süsleyeceğiz. Şeftali bahçeleri olacak. Eskiden bizim kendi oturduğumuz mahallede bahçemiz, 300 metre bir bahçemiz vardı. Her meyveden biz kendimiz ağaçtan koparır yerdik. Şimdi çocuklarımız bunu görmüyor artık. Çocuklarımızı da götüreceğiz oraya. Biz,
Mesela Ortaköy ve Mamak yine Kayaş İstasyonu bölgesi ayva ağaçları çok meşhurdur mesela o.
evet. Ya ve doğal ağaçlar var bir de.
Tabii.
Yani bırakın siz.
Bağydı eskiden oralar zaten.
Evet ve dağda doğal ayva ağaçları var.
Evet, evet.
Ayva var. Ya bu çok güzel bir şey gerçekten. Bizi de heyecanlandırıyor bu. Tabii çeşitli meyveler olacak sadece. O değil. Mesela işte kayısı olacak, erik olacak, şeftali olacak.
Evet.
Bu şöyle. Gözümüzün alabildiğine bir vadi. Bir yani görsel bir şölene dönüşecek. Mesela bir çiçek tarlalarımız olacak bizim. Lavanta bahçesi mesela. Yani bir gül bahçesi olacak, sebze bahçelerimiz olacak.
Evet.
Bizim burada çocuklarımızı da getireceğiz oraya. Ve insanlarımız şöyle, eskiden yağmur yağdığında toprak kokusu gelirdi mesela.
Hı hı.
İnsanlar şimdi toprak kokusunu özledi.
Maalesef.
Biz ne yapacağız? Toprakla tekrar buluşturacağız. Yani sadece Mamak değil, Ankara'nın her tarafından insanlarımız Mamak'a gelecek inşallah.
Evet. Bu doğa projeleri beni heyecanlandırdı.
Evet.
Bir Mamaklı olarak beni heyecanlandırdı.
Eyvallah.
Özellikle çok önemli projeler.
Eyvallah.
Doğaya, insana yapılan yatırımlar önem taşıyor. Kısa bir ara vereceğiz müsaadenizle. Kısa bir aradan sonra Mamak Belediye Başkan Adayı Murat Köse ile sohbetimiz devam edecek.
Eyvallah.